Oyunumuzun adı Yan Rol. O P S sahnedeyiz. Biraz sonra sahne alacak sevgili Merve.
Evet.
Ee, yönetmenimiz Şenol Önder yanımda.
Şenol.
Ee, bu oyunu birazcık tanımak istiyorum ben. Ee, kostümler ve sahne dekoru oldukça ilginç. Ee, merak ediyorum. Ee, yazan Deniz Madaroğlu.
Ee, Madanoğlu. Hı hı.
Hı hı.
Şu anda yok kendisi. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Ee, birazcık konuşalım. Ee, dram mı nedir, komedi mi?
Tabii.
Ne anlatıyorsunuz burada? Sahneye koyma hikayeniz nedir? Birlikteliğiniz nasıl oldu?
Hı hı.
Şöyle çabuk çabuk oyun öncesi her şeyi ben bir
Evet.
Tamam.
<laughs> küçük anlayayım.
Ben kısaca başlayayım, sen devam et.
Buyurun. Tamam.
Ee, oyun bir oyuncunun, e, Türkiye'de bir kadın oyuncunun yaşadığı zorlukları, ailesiyle, oyuncu arkadaşlarıyla, sektörle, kendiyle olan iç hesaplaşmasını anlatan çok güzel bir komedi dram.
Hı hı. Komedi dram.
Evet, yani evet, komedi dram.
Doğru tahmin etmişim yine. <laughs>
Ee, Deniz Madanoğlu iki bin on sekiz yılında yazıyor. Oyunun e, ilk oynandığından sonra Merve onu izliyor ve çok seviyor. Biz de böyle bir oyun arayışındayken bir gün sabah uyanıp Merve bizi aradı. Hocam ben oyun buldum dedi ve bundan sonrasını Merve anlatsın bence.
Çok iyi. Hadi Merve, seni dinliyoruz.
Yani izlediğimden sonra üzerinden iki yıl geçmiş, üç yıl geçmişti neredeyse. Ee, ve bir hani oyun yapma telaşı içerisindeydik ve sürekli okuduğumuz oyunlarla ilgili ya sevdik ama, ama hep böyle bir ama içerisindeydik. Sonra dedim ki evet ya ben mi yazsam acaba diye böyle bir oturdum birkaç gün üzerine, hani derler ya kulağımın üstüne yattım diye birkaç gün düşündüm.
İçinize sinmedi. Hı hı. Hı hı hı.
Sonra uyandığımda bir gün dedim ki biliyorum ben oynayacağım oyunu. Çünkü izlediğim oyun bir anda tekrar evet
Allah aşkına. İçine sindi herhalde.
Evet, evet.
malum oldu bir anda yani ve dedim ki böyle böyle bir oyun var, hemen oyuna ulaşalım bir şekilde. Sonra e, şey sesli kitap hali vardı. Hocam ve e, Arzu Önder tiyatromuzun kurucularından ve oyunumuzun dramaturgu.
Mitos
Evet,
Mitos,
tiyatroydu değil mi?
Tiyatro Mitos.
evet, tiyatro Mitos.
Onlar dinliyorlar. Ben hiç dinlemedim. Çünkü kulağımda o ses kalsın istemedim.
Hı hı.
Onlar da dinlediklerinde olabilir dediler. Sonra oyun metni geldi. Bir şekilde metne ulaştık.
Hı hı.
Ee, Deniz de sağ olsun bize, yani böyle uzun biraz uğraşımız oldu ama uzun uğraşlarımız sonucunda güvendirdik.
Evet. Hı hı.
Sonra tiyatromuzu aldık, oyunu okuduk. Ee, ayaklanmaya başladığımızdan itibaren de inanarak devam ettik. Yani ben çok inanıyordum.
Evet.
Sonra e, aslında e, ekibi de inandırmaya başladım.
Gözleri parlıyor anlatırken. O kadar
Evet.
Evet, evet.
içine sinmiş ki.
<laughs> Ya ekibi de çok inandırmaya başladım.
Kaçıncı oyunun Merve?
E, bugünkü on mu? on bir mi?
on, on.
Aa, epey olmuş yine.
onuncu oyunumuz.
onuncu oyun.
Yani daha fazla oynayacaktık ama malum sebeplerden e, oyunlarımız ertelendi, iptal oldu.
Oyunculukla ilgili yan rol dediğimize göre değil mi?
Evet, evet, evet.
E, tiyatro dünyasında geçen yok, hayır.
Yani bir oyuncunun e, aslında sektörde geçen, evet, sektörde oyuncu olan ve e, okullu bir oyuncunun aslında hem kendi ailesiyle ilişkileri, e, oradaki yan rol oluşu, ailesindeki yan rol oluşu, arkadaşlarıyla yan rol oluşu, sektörde yan rol oluşu, aslında bir insanın kendi hayatında başrol olamamasıyla alakalı bir hikaye izliyoruz biz.
Oyuncu. Sektörde oyuncu. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Güzel.
E, her yere de dokunduğu için, çok da güne uyarlanabilir bir oyun olduğu için e, seçerken de buna çok dikkat ederek ve hocamın da rejisiyle ve dramaturgumuz Arzu Önder'in de e, önerileriyle aslında oyun çok daha güncel ve Her zaman da güncellenebilir bir şekilde sahneye çıktı.
Hı hı. Sahneye çık.
Evet.
Benim izlediğim ilk haliyle biraz daha anlatı tiyatrosuydu.
Hı hı.
Ama e, yönetmenimizin dokunuşları ve dramaturgumuzun aslında böyle yapsak daha mı iyi olur gibi yönlendirmeleriyle oyun gerçek anlamıyla bir tiyatro metnine aslında dönüşmüş oldu.
Evet.
Çünkü içinde bir sürü karakteri oynadığım, e, yer yer anlattığım, yer yer oyuncu olarak yer aldığım, e, benim de içinde çok keyifle bulunduğum bir hikaye anlatıyorum.
Hı hı. Hı.
Canan'ın hikayesi anlatıyorum.
Harika.
Herkesi de izlemeye davet ediyorum. Çünkü biz çok eğleniyoruz <laughs>
Ne
Evet, çok eğlenceli.
yani gerçekten.
güzel, evet. Yolun açık olsun diye.
İzleyicimiz de öyle. Ee, inşallah.
<laughs> Heyecan içerisindesin.
İzleyicimizin de tat...
Evet.
E, bunu yansıtmak çok güzel.
Evet evet.
Bunu sizle hissetmek de çok güzel oyun öncesi.
Vallahi izleyince görürsünüz. İnşallah.
Benim de amacım Çağlar Çorumluların sahnesi. Bugün ilk kez geldim ben. E, Nautilus A V M'nin hemen çaprazında e, bir yüz metre kadar yürüyorsunuz. Arkasında e, Vatan Kompütür'ün e, yan,
Olduğu bina.
Evet.
yanında olduğu bina. Evet. E, oldukça şirin güzel bir sahne. E, dekor için de kutluyorum. Cihan Aşar'a ait zannediyorum, değil mi?
Evet.
Evet, Cihan'a ait.
Oyunun müzikleri e, Mustafa Kemal Öztürk, Badem Müzik Grubu'nun solisti Mustafa Kemal Öztürk'e ait.
Hı.
E, dekor tasarımını Cihan Aşar yaptı.
Evet.
Işık tasarımını Recep Onur Duru yaptı.
Işık tasarımı.
Hı hı.
E, onun haricinde dramaturgumuz Arzu,
Onur'a da sevgilerimizi sunalım.
Evet, dramaturgumuz Arzu Önder.
Arzu Önder.
Hepsine sevgilerimizi sunuyoruz.
Afişimizi, afişimizi tuhaf e, yaptı. E, Emre ve e, Ferhan.
Evet, güzel bir kadro.
Başka?
Evet, evet.
Evet evet, tatlı.
Güzel bir kadro.
Yani
Harika bir araya gelmişsiniz.
çok aile gibiyiz yani.
Güzel işler yapacaksınız bundan sonra belli ki.
İnşallah.
İnşallah.
Birbirinden güzel oyunları aynen heyecanla bekliyor olacağım ben de.
İnşallah. Ödül aldık.
Evet bu arada.
Aa!
Direkler arası e, en
Tabii.
Bu oyunla.
iyi, evet.
Evet.
Şa- neden söylemiyorsunuz arkadaşlar?
Şimdi aklıma geldi.
Evet, harika.
Şimdi hemen söylüyorum.
E, en iyi tek kişilik prodüksiyon ödülü aldık.
Hı. Tek kişilik.
E, yani aynen.
Evet, tek kişilik prodüksiyon. Yani aslında Direkler Arası'nın
E,
O kadar inanıyor ki yaptığına, gözler onu diyorum.
en iyi oyununu aldık.
O enerjisinden belli
Teşekkür ederiz.
evet, evet.
oluyor zaten.
Teşekkür ederiz.
Ödül aldığın için de kutluyorum. Hak etmiş demek ki ben de e, şu ana kadar seyretmediğim için hayıflandım.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bugün <laughs> heyecanla seni seyrediyor olacağım.
<laughs> Ama güzel. onuncu oyun en pişmiş oyun derler. En güzel oyuna denk geldiniz diyebiliriz.
Evet.
Galiba değil mi?
Evet evet.
Aynen öyle.
Acaba bilerek mi öyle yaptım?
Ya biraz otursun diye ben sizi
Nasip.
<laughs>
çağırmadım.
Evet.
Belki.
Biraz oyun otursun diye çağırmadım
Teşekkür ederim.
Evet evet.
özellikle.
Yeni davet ettiniz o yüzden.
Yani ilk <laughs> yani çok şu ilk oyundan beri hani artan seyirci ve gerçekten il-, çok güzel bir ilgiyle karşılanıyoruz.
<laughs> Hı hı. Çok güzel bir şey, çok güzel.
Ee, gittikçe de pişiyor ve hani oyunu da izleyince göreceksinizdir. Zaten seyirciyle çok iç içe bir oyun olduğu için e, biraz o benim rahatlığımla beraber de, yani rahatlamamla aslında.
Harika.
İlk oyunda tabii çok daha heyecanlıydım. Yine heyecanlıyım ama <laughs> ilk oyundaki kadar değil, biraz daha emin bir şekilde sahneye çıktığım için seyirciyle daha güzel bir iletişimde oluyoruz.
Tabii.
O yüzden bence de bu oyun güzel bir oyun. Ee, bundan sonra da inşallah güzel olacak.
Ben de heyecanlandım Merveciğim.
Ay inşallah.
Alkışlarım bol olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Çok
Mitos Tiyatro.
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Alkışlıyorum ben sizi.
Ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz bizi kırmayıp yanımızda
Biz teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ne demek, her zaman yanınızdayım.
olduğunuz için.
<laughs> Çok teşekkürler. Çok güzel bir rol geldi. Tam senlik bir şey. Bak yönetmen senin için Adana'dan buraya kadar geliyor. Bir sayfa. Hemen ezberliyorsun. Saat birde Levent'te oluyorsun. Koş Canan. Koş kız. Bu audition'ı alacaksın. Ölsen bile o audition'a gireceksin. Oyuncularla Orospular arasında tek bir fark vardır. Orospular asla işsiz kalmaz. yirmi küsür yıllık aktif olarak sürdürmüş olduğum herkesi, her bir şeyi yaşantımı bırakıp femme fatale olmaya karar verdim. Beni ilk terk eden erkek babam. Aramıza hijyenik pet girdi. Onun hiçbir günahı yok. Herkes kadınları frambuaz olmaya zorluyor. Oysa ben elmayım. Erkeklerin isteklerini sikiyim.